Öncelikle grubun iyi takımıyla iyi bir müsabaka olduğunu söylemek istiyorum. Gerçekten mücadele gücü yüksek, kaliteli bir müsabaka ortaya koydu her iki takım oyuncuları. Özellikle ikinci yarı bizim istemediğimiz sonuçlarla karşılaştığımızı söyleyebilirim. Belki galibiyeti hak ettik fakat galip gelemedik. En kötü berabere çıkacağımız müsabakalardan puansız ayrıldık. Ve bu süreç ister istemez e, takımda stres, sıkıntı yarattı. Camiamızda da niye takım uzun zamandır kazanamıyor şeklinde serzenişleri de beraberinde getirdi. Ama e, şunu biliyoruz ki bir yapılanma içerisindeyiz. Takımımızın yaş ortalamasını düşürerek sezona başladık ve devre arası hiçbir takım gibi dışarıda birçok e, takımı takip ediyoruz. Biz para harcamadan kendi bünyemizde yola devam ettik. Hep şunu söyledik. Eğer önümüzdeki yıl ve sonraki yıllarda takımımıza hizmet edecek oyuncu profilini bulabilirsek kesinlikle transfer yapacağız. Yönetim kurulumuzda biz bu şekilde karar aldık ve bu şekilde hareket ettik. Bugün müsabakaya gelince taktiksel bir müsabakaydı. Kesinlikle rakibe açık vermememiz gerekiyordu. Etkili oyuncuları var. Grubun üst sırasında iyi puan toplamış bir takım. Üst sıralarında yer alıyor. Ve e, bu sene e, belki bir çıkmasalar bile playoff'tan çıkmayı hedeflemiş bir takım vardı karşımızda. Ama bizim takımımız müsabakaya bu hafta çok iyi hazırlandı. Maçın ilk düdüğünden son düdüğüne kadar oyunu bırakmadı. İlk yarının uzatma dakikalarında bulduğumuz gol bizi içeriye avantajlı bir şekilde götürdü. İkinci yarıya da sağlam başladık. İyi mücadele ettik. Belki skoru arttırabilirdik. Ama sonuçta çocuklar kazanmayı bildi. Ben hepsini tebrik ediyorum. Taraftarlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Ne olursa olsun sevdalarının peşinden gitmeye devam ediyorlar. Her şartta takımların arkasında olmaya devam ediyorlar. Onlar olmadan zaten Fethiyespor kesinlikle olamaz. Biz onlarla güçlüyüz. Onlara da e, buradan takımım adına, kulübüm adına çok teşekkür ediyorum. Ve tekrar oyuncularımı kutluyorum. Rakibin yapmış olduğu hamlelerde sahada biz çok kısa kaldık. Rakip çok uzun oyuncularla e, sahada yer aldı ve inanılmaz bir e, Eşleşme dengesizliği oluştu. Kesinlikle kötü oyun, kötü performanstan değil. Sadece rakibin uzun oyuncusun, oyuncularının sayısının fazlalığından dolayı böyle bir hamle yaptık. Ali'ye de bunu e, söyledim. Kesinlikle e, bu taktiksel bir değişiklikti. Çünkü son bölümlerde inanılmaz derecede ceza alanı içerisinde yüksek top oynadılar ve uzun oyuncuları e, o bölümlerde üstünlük kurabilirdi. E, bu şekilde bir değişiklik. Takımın kazanması adına yapılan bir değişiklikti. Taktiksel bir değişiklikti. Bunu da size bu şekilde ifade ettim. Aziz, Aziz e, ters yere bas, basma sonrası sanıyorum dizinde bir problem var. İnşallah e, çok ciddi değildir. Ama bir ses geldiğini söylediler. E, kendini toparlamıştı. Geçmişte de böyle ağır bir sakatlık yaşamıştı. E, inşallah e, sadece e, bu anlık bir problemdir. Çok büyük, ciddi bir problem değildir. E, geçmiş olsun dileklerimi de iletiyorum. Bu oyunculara yapmış olduğumuz söylemler kesinlikle e, takımın menfaatine olan söylemler. Bu sert ifadeler belki dikkat çekme adına e, yorumlanabilir. E, çünkü Fethiyespor'da görev alan, bugün görev alan her oyuncu kendisini bir sonraki sezona, hedef yaptığı sezona hazırlıyor. Biz ilk günden beri hep sizlerle ve kamuoyuyla şunu paylaştık. Biz bir yapılanma içerisindeyiz ve bugün burada olan tüm oyuncularımız bu kulübe uzun yıllar hizmet edecek olan oyuncularımız. Kesinlikle bir aylık, üç aylık, altı aylık bu kulüpte kalıp gidecek oyuncular değil. E, kulübü sahiplenmelerini, sorumluluk almalarını ve ne olursa olsun sonuna kadar mücadele etmeleri gerektiğini söyledik hafta başında. E, çocuklar gerçekten bu hafta çok iyi çalıştı. E, çok ciddi çalıştı. Geçmişte ciddi çalışmıyorlar mıydı diye belki soran olur. Geçmişte de ciddi çalışıyorlardı ama haftalardır üç puan alamamanın vermiş olduğu o sıkıntıyı, stresi üç puan alarak atmaları gerektiğinin bilinciyle hareket ettiler ve çok iyi çalıştılar bu hafta. Bugünkü müsabakada da bu ciddi çalışmanın karşılığını aldılar.